Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah cümleden herkese sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Bugün günlerden şimdi biraz dışarısı soğuk şöyle. <coughs> Çorbalar çok güzel gidiyor. Ben de böyle kuskus ayırmıştım. Kuskus haşlamıştım canlar. Kuskus çorbası yapacağım. Havuç koyacağım içine. Hemen şimdi şöyle bir adet havucumla başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Evet canlarım. Gerçekten ofiste hepimiz hastayız. Şöyle güzel bir çorba yapayım. İçine de birazcık didilmiş tavuğum var. Besleyici bir çorba olsun. Hemen şöyle <coughs> öksürüğümüz de geçmiyor bu arada. Hemen bir kaşık tereyağını koydum. Şöyle havuçlarımı hafiften bir soteleyeceğim burada. Hemen içine de şöyle bir adet sarımsağım var. Sarımsak da yapacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Vallahi akşam <coughs> şöyle 1,5 saat kadar canlı yayın açtım. Gerçekten bana çok iyi geldi. <coughs> Hemen şöyle bir 2 kaşık kadar da sıvı yağ koyayım tencereme. Şimdi şöyle havucumu bir soteleyeyim. Evet, havuçlarım bakın sarımsakla birlikte o kadar güzel bir koku yayıldı ki mutfağımıza. Şimdi hemen şöyle 2 kaşık unum var. Unumu da koyuyorum. Böyle unumun da kokusu çıkana kadar güzelce kavuracağım havuçlarımla birlikte. Kış günlerinde değişik değişik çorbalar gerçekten çok lazım.
Evet canlar, şimdi bakın güzelce havuçlarım un kavruldu. Şimdi burada bir tatlı kaşığı biber salçam, bir yemek kaşığı domates salçam, bir çay kaşığı acı pul biberim, bir çay kaşığı karabiberim var, bir tatlı kaşığı tuzum var. Bunları da hepsini koyup güzelce kavuracağım. Şöyle güzelce <coughs> gerçekten ofiste hepimiz öksürüyoruz. Şimdi güzelce bakın kavruldu. Şöyle tenceremi de göstereyim. Hemen şurada 5 bardak suyum var. Bana bu yetmiyor. Ben iki katına çıkarıyorum bunu. Şimdi buraya 10 bardak su koydum. Suyum kaynayınca eriştemi, haşlanmış tavuğumu içine boşaltacağım. Suyum biraz kaynayacak ama. Şimdi ben tavuklarımı diyorum. Evet canlar, şimdi suyum kaynamaya başladı. Şimdi ben bu tavukları geçen gün haşlamıştım. Gene bir şey ne yaptım? Bir şey yemeği yaptım ama pilavdı galiba. Bu tavukları ayırdım, böyle poşetledim, koydum. Hazır hazır şimdi çıkardım. Hafif buzu çözüldü, hemen doğradım. Şimdi bol tavuklu yapacağım canlar bunu. Gerçekten herkes hasta, acılı tavuklu. Şöyle güzelce şimdi çorbamız şöyle tavuklu bir kaynasın. Yani hepimiz birden hasta olunca gerçekten toparlamaya çalışıyoruz. <laughs> Patron bana diyor çocuklara iyi bak, Emoş. Diyorum ki bana kim bakacak? <laughs> Kendine de bak bu arada diyor. Şimdi hemen şöyle bu kaynadıktan sonra burada kuskusum var arkadaşlar. Erişte dedim az önce, özür dilerim. Geçenlerde kuskusu fazla haşlayıp buzluğa koydum. Her şeyim hazır burada. Aniden bir misafirim gelse çıkarıp ya yağlarım dedim. Ya da çorbasını yaparım böyle. Yoğurtlu çorbası da çok güzel oluyor. İkiye böldüm hatta. Bir dahakına da yoğurtlusunu yapacağım. İnşallah. Hemen şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Ben diğer hazırlıklarıma başlayayım. Evet. Bakın tavuklarımla suyum güzelce özleşti. Şimdi hemen şöyle kuskuslarımı koyuyorum. Bir taşımda kuskuslarımı kaynatacağım. Oh, mis gibi oldu gerçekten. Şimdi hemen nane koyacağım üzerine. Biberini falan koymuştum zaten.
Şöyle bir tatlı kaşığı da nane koydum. Evet, mis gibi şifalı çorba. Şimdi birazcık da böyle bir kaynasınlar. Bir 5-10 dakika kadar. Ondan sonra servisini yapacağım. Evet, çorbamız hazır. Bakın. <clears throat> Çorbamız hazır. Şimdi servisini yapalım. Duman üstünde sıcacık, etleri parça parça böyle. Çok incelemedim etlerini. Evet canlar. Evet, burada da dün kuruttuğum ekmeklerim var fırında. Şimdi bunları böyle içine koyacağım. Bakın arkadaşlar. İçlerinde etlerimiz, tavuklarımız diri diri. Yani haşlayıp koydum ama biraz böyle incelemedim. Evet, şifa çorbası. Şöyle de içine, şöyle içine şöyle koyalım. Evet canlar. Evet, bugünkü çorbamız. Dün menü çektim. Bugün menü yok. Bugünkü çorbamız kuskus çorbası, tavuklu kuskus çorbası. Evet, denemenizi tavsiye ederim. Kış günlerinin şifa kaynağı. Yapacaklara fikir olsun, yiyeceklere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Bu zamana kadar videolarımı, buraya kadar videomu izlediyseniz beğeni yapıp, yorum yapmayı, reklamları atlamadan izlemeyi gayret edelim. Emeklerimizin karşılığını inşallah alırız sizlerin sayesinde. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.